How?
Evet arkadaşlar, e, şu anda yarım kaldığımız Spider-Man'in ikinci bölümü bu da.
You're on with J. Jonah Jameson. Yeah, uh, my cousin's a corrections officer, and he says the demons they've arrested are talking.
E, eğer bunu izlemeden önce
They claim
Okay, that's how I can get into Norman's office.
diğer bölümü izleyebilirsiniz. Orada bayağı bir eğlenceli şeyler vardı.
Can't get in there without shutting down some security systems.
O daha çok uzun sürecek. Onu o yüzden boş zamanınızda izleyebilirsiniz.
But if they see me, they'll put the whole place on lockdown.
Çok uzun olacak o. Biz de böyle takılıyoruz.
I should be able to hack into the security network modules from the outside.
İşaretlediği yerlere göre yapacağız. Bu diğerinden daha kısa sürecek.
There are the network cables. Just need to follow them to the security module.
Kabloyu takip edeceğiz. Şimdi oradan başlıyor, oraya gidiyor. Yukarı. Buraya bir dakika. Elektrikli şeyimiz kalmadı ki.
There we go, a security module. Looks like there's four of these around the building.
Ya yok ki bizim enerji şeyimiz. Şu yok ki. Hepsini harcadım. Bunun yerine şu olsa. Ya. Ya görev için yapmamız lazım. Hmm, yok ki o bizde. Her şeyi basıyorum olmuyor. Biraz gezelim. Belki dolar. Tamam tamam. Olmuyor. Yok dolmadı. Bir dakika. Şu görevden bir çıkıp tekrar gireceğim hemen. Şöyle hemen gitmemiz lazım. Hı. Tamam. Görevi es geçtik. Hemen tekrar gideceğim oraya.
Okay, that's how I can get into Norman's office.
Evet arkadaşlar.
Can't get in there without shutting down some security systems.
Bir önceki videomuz bayağı bir uzun sürdü.
But if they see me, they'll put the whole place on lockdown.
Şöyle hemen gidelim. Spiderman'ımızla.
I should be able to hack into the security network modules from the outside.
Bir insanlar ne yapıyor gece gece ya? Hiç uyumuyorlar.
There are the network cables.
Şuraya gideceğiz.
Just need to follow them to the security module.
Tamam. Abi nasıl çıldıracağım?
Gerçekten yok ya. Arkadaşlar gerçekten mi? Koskoca Spider-Man'de elektrik şey yok. Şöyle evet sarkılıyoruz. Ah be. Şöyle hemen manzaranın tadını çıkarın. Bakayım. Allah her şey bitti. Aa, bir dakika. Elektriğin dolmasını bekleyebiliyor muyuz? Güm. Bir tane bile yok. Evet. Bütün gün böyle durabilirim. Aa, aşağı böyle inebiliyorum. Şöyle bir sokak şeyine bir gidelim lambasına. Şuralarda bol. Bir bakalım. Oy, yerler kırıldı. Arkadaşlar bakın şimdi. Oo, güm. Hah. Buralarda şey yapabiliyor muyuz? Olmuyor sanırım. Aha. Hı. Şimdi şurada bir... Ah gözüm. Bakayım. Şöyle balkonlu gibi. Çıkıntı. Bu ne ya?
This piece of the Shocker's original uniform showed me how to protect myself.
Ana. Garip bir şey bulduk. Garip bir şeyin iki tane bulmuşum. elli beş tane varmış.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde serbest takılalım. Bu bölüm adı serbest takılma olsun. Serbest takılalım. Böyle görev yapmayalım. Heh, serbest takılmaya şimdi geçtik. Göreve sonra gideriz artık.
This is Sable Control, requesting an update on our status at Cathedral.
Hoppa.
Control, A P C Bravo,
Serbest takılmada böyle görevleri yaparız tabii ki.
Those Sable guys don't like me. So imagine how much I don't like you.
Kendi adamlarına vuruyorlar, şaka gibi ya. Aa, tarıyorlar. Fena tarıyorlar ha. Ne yapıyorsun? Canım sıfır. Of. Ya robot arkadaş yardım et ya. Görüyor musunuz ya? Gerçekten öldüm. Serbest takılmanın böylesi yani. Şöyle geziniyoruz. Evet. Çok şaşkınım şu anda. Şu karşıya keşke geçebilsem. Ama gördüğünüz gibi geçilmiyor. Ne haber araba? Araba mı? Bir dakika, arabayla geçebiliyor muyum?
Attention units. Masked terrorists have planted a bomb.
Götür beni araba.
Officers near place.
Benlik bir şey yok, araba götürüyor ama.
Be on alert.
Ya benlik bir şey yok, araba götürüyor, anlamıyorlar ya. Ben sizi koruyamam. Buradan sonrası beni ilgilendirmiyor. Aha. Görev var. Hemen gitmeliyim.
Looks like the demons are planting bombs.
Binanın tepesinde mi yine ya?
I better check in with the cop in charge before this turns into another city hall.
Yine be binanın tepesinde. Şuradaki bina değil mi? Oğlum nerede? Suya daldım. Ha, buradalar. Polisler nerede? İşaret edin bana. Nereye gösteriyorsunuz anlamıyorum. Bu binanın üstünde olanı. Oğlum tehlike nerede?
Spider-Man, thank God. Demons have rigged explosives all over the building, but we can't get close.
Point me at him, officer. I'm here to help.
We've located the primary device. If you can disable it, it'll cough up an arming key.
Acaba neye yardım edeceğiz yine?
You can use that to locate and disable the secondary devices.
Got it. Keep your men back. I'll radio when it's clear.
Dününü. Uçakların nerede olduğunu şimdi anladım. Bir dakika hemen. Şurayı şöyle tırmanalım. Ya abi. En tepeye de gitmezsiniz ya. Çok çok bitmiyor. Hayırdır lan?
You guys really stick to your M O, don't you?
Oh, ah. Alın kafanıza.
Okay, safe to disarm the primary device.
Bitti mi? Aha.
Bomb triggers wired in series.
Evet. Şimdi buradan şöyle düz yapalım. Ama düz düz. Tamam, şöyle yapalım. Yo, ha tamam tamam. Güzel, iyi koyduk, iyi koyduk. Bunu da aşağıdan gelecek şekilde yapmam lazım. Hı. Bunu da düz yapacakmışız. Tamam. Ama şöyle resetledik. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu kullanılmıyor ama. E hadi böyle koyduk desek. Ha tamam, bir dakika. Bunu böyle çevireceğiz. Tamam. Buraya bunu koyacağız. Yanlış oldu. Buraya Allah abicim hep yanlış oluyor. Böyle de olur da. Ben niye hep yanlışı seçiyorum? Bir dakika, buraya Şunu seçmem lazım. Tamam. Buraya da şunu seçeyim. Buraya bu olmaz. Bu olur. Tamam. Buraya bunu koyak. Ha. Tamam. Buraya bunu. Tamam. Bunu koyalım. Oo. Bir dakika, çok oldu ya. Şu artı dördü koymayacaktık. Hemen ee, şunu koydum. Sonrasında şöyle yine şunu. Burada artı dört diye şunu koyalım. Şunu biri koyalım çünkü heh, çok diyor. Oldu. Da niye çalışmıyor? Bu nasıl ki? Elleyemiyoruz. Daha fazla olacak sanırım. Tamam. Öyle de olmazsa deneyeceğiz artık. Bu da tamam. Buna artı bir de. Yavaş yavaş yükselsin. Buna artı iki de. Şuna dört de hocam. Altı çok fazla oldu da. Ne oldu? Kaç oldu? Altı mı? Ha, altı olması lazım. Tamam. Orada çıkıyor. Ben dört hiç koymayayım o zaman. Tamam. dört hiç koymayayım. Yavaş yavaş yükselsin. Şöyle bir koyalım. Şöyle yine bir koyalım. Artıyor çünkü. Şöyle şöyle koyalım. Bir tane şu bak. Her şey tamam. Sadece şuraya bir tane dört koyacağım. Bunun ikisi bir, e, bir dakika yaklaşmam lazım. E, bunların ikisi bir tamam. Diğeri de dört. altı olması lazımmış. Tamam. Tamam, biz yine aynı şekilde yapalım.
Şuna artı bir. Şuna da artı bir. Tamam. Buna artı dört.
There, got the key.
Oh tamam tamam. İşe yaradı. Aha! Ne süresi sayıyor ya? Bir dakika, ne süresi sayıyor? Amına koyayım.
Spider-Man, look out. Sniper!
Ah! Ah! Oh! Oh! Allah, sıkıyorlar. Sıkıyorlar. Mayday mayday, düşüyorum mayday. Hadi o sürede yetişmem lazım. Hadi. Hadi. Hiç düşman var. Allah ekber.
Bombs defused. Time to deal with those snipers.
Oh. Hallettim ama aşağıda çok düşman var. Geliyor. Hayırdır lan. Aa, hayırdır. Bir gitti. Abi benim canımı unutmuşum. Oh. Tamam başka.
Thanks for that, Spider-Man.
Başka yok mu?
We'll take it from here.
You got it, officer. Always ready to do my part.
E buradan da sıktılar bana. Heh. Oğlum çok garipti. Şöyle.
ten thirty-four. Officers are engaged with armed hostiles.
Arkadaşlar şu içimde kaldı.
Backup needed.
Hemen şunu yapayım ya.
Report came in from Lenox Hill.
Let's talk about Halloween, folks.
Bir de görev içimde kaldı vallahi.
It may be good fun for the kids to dress up as a cowboy or astronaut or ballerina and trick or treat, but this trend of grown adults glorifying the likes of Spider-Man by dressing up as them is, especially in the times we live in, disturbing.
Şey hazır şurada dolmuşken ha, yapayım bari.
What say you, Gino from the Bronx?
Amma konuşuyor adam da.
Yeah, well, I get your point, but my girlfriend got this sexy Spider-Girl costume, and it really spices things up.
Amma konuştu.
Know what I'm saying?
Huh. I most certainly do not. J. Jonah Jameson is not one to be judgmental, but you, sir, are an extremely disturbed man. Goodbye.
Haydi bakalım.
Okay, that's how I can get into Norman's office.
Ha, orayı açmamız için
Can't get in there without shutting down some security systems. But if they see me, they'll put the whole place on lockdown.
hadi bakayım. Şu görevi yapayım bir ya. Allah içimde kaldı.
I should be able to hack into the security network modules from the outside. There are the network cables.
Şuradan yukarı gidiyoruz biliyoruz.
Just need to follow them to the security module.
Tamam. Ha, şimdi.
Looks like there's four of these around the building. That should make things easier.
Bu muydu yani?
What the hell?
Onun ilgisi yok muymuş?
Security teams, call in.
Ben boşuna mı bekledim yani?
Sable Team Alpha standing by. Looks like an electrical problem.
Copy that. Keep an eye on the exterior while we try to track down the issue.
Ben buralara zaten çıkmıştım, tamam.
Just when I thought it would be easy.
Hemen gideriz hocam. Bir dakika. Allah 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 kaç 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 kaç. Ölüyor muyum? Ne oluyor?
All Sable teams. Looks like we have some sort of software problem. We're calling in a specialist.
Copy that. Continuing exterior sweep.
Allah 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 kaç kaç kaç. Allah bastım, vallahi bastım.
There's the second module.
Sadece basılı tutuyorum.
What? All agents, someone's taking control of one of our subsystems.
Oo abicim bu
Initiating Delta Protocol.
Man, everybody's got drones these days.
ne?
Sable teams, I need a status report.
Yardır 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 yardır. Abi geri kaldı.
Exterior sweep negative. We are all clear.
Aşağıda kaldı. Ha yok.
Still look like a software issue?
Buradaymış.
We don't know. We're evaluating.
Allah.
Please maintain current alert level. Attention all Sable teams. There's a small possibility we have a trespasser on site. We're analyzing data now. Stay vigilant.
Copy that, Control.
Bir.
Target spotted. It's Spider-Man!
There it is.
Ne nasıl? Ya gördüler beni.
Sable teams, I need a status report.
Bak şuradan gidiyoruz.
Exterior sweep negative.
Tamam.
We are all clear.
E, yukarı gidiyor. Her şekilde yukarı gideceğim.
Still look like a software issue?
Attention all Sable teams. There's a small possibility we have a trespasser on site. We're analyzing data. Damn it. Another subsystem is going offline. I need a team to scan the eighty-fifth floor exterior.
Ya vallahi şansım yok benim ha.
Copy, Control. Bird inbound.
Helikopter geldi bu sefer de.
Gotta move. Hi, M J.
Her şekilde yukarı gidiyor. Bir dakika.
Little busy right now.
I'll be quick. Listen, I got a lead on Charles Standish's location. I think if I can get to him, I can make him talk. He knew about Doctor Delaney. He probably knows about Morgan Michaels as well.
Okay, just don't do anything crazy. Speaking of crazy, gotta find that last module.
Ay ay.
There's the last one.
Az daha yakalanıyorduk.
Nice. Now I can get into Norman's office and hopefully find out more about Morgan Michaels and Devil's Breath.
Açıldı. Tamam. Kapı açılmadı da orası. Hadi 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 hadi.
Exterior sweep negative. Should we go on lockdown?
Not yet. Mister Osborn is in the middle of an important call, but keep tracking.
Ya. Şöyle girdik.
Must be someone out there.
Nereye gidiyoruz? Fıtı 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 fıtı.
Hold on. Switching to a secure line. I'm way ahead of you, Wilson. I had my people go through all your files.
Hadi.
If you try to expose our business arrangement, it'll be your word against mine, and I'm not the one behind bars right now.
Aha.
Wait, is Norman talking to Wilson Fisk?
Normal.
Neo statue. What are you talking about?
The Neo statue from the auction house.
Nereden gideceğim?
They must be talking about that file M J found.
Hı, daha demin bu yok mu?
Jackpot.
Normal mekana yazalım.
G R twenty-seven. Hmm.
Bu ne?
Doctor Morgan Michaels is the chief scientist, but the location of the lab is redacted. A I-controlled CRISPR.
Hiç bilmiyorum onu.
If that actually works, it could cure any genetic disease. Cystic fibrosis, Huntington's? This is crazy.
Fareler yok mu?
Creepy.
Fareleri mi öldürmüşler?
Whoa. G R twenty-seven is Devil's Breath. It's designed to cure diseases. But in its current form, it's like a bioweapon. Doctor Michaels keeps the only sample with him at all times. That's why Lee wants him.
Doktor Michael falan diyor.
We find Michaels, we find Devil's Breath.
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun daha sonuna geldik. Ee, birinci bölümü de izlemediyseniz lütfen izleyin.
M J, get this. Devil's Breath wasn't designed to be a weapon. It's a treatment for genetic disorders.
Kapanışı şöyle bir dalışla yapacağız arkadaşlar.
But its current form is wildly imperfect.
Ve görüşmek üzere arkadaşlar.
In trying to fix the body, it rips it apart.
Lütfen diğer videolar, lütfen diğer videolardan izlemeyi unutmayın.
We need to locate Doctor Michaels. I don't trust Sable to contain something this deadly.
Hoşça kalın. Daha çok Spider-Man gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar.
I may have a lead on that. Charles Standish is being held at Sable's Central Park compound.
Görüşmek üzere.
If anyone knows Michael's location,
Bay bay.